Much, dear colleague. Uh, we move to Armenia. Mister Nahapetian.
The statement made yesterday in this forum by the Turkish foreign minister. Firstly, the Armenian genocide has already been recognized by twenty-six countries worldwide. Historical fact which is well documented and requires no investigation by any historical commission. The Armenian genocide perpetrated by Ottoman government on the one hand, and massacres in Sumgait, Baku, Maragha on the other hand, are two examples of denial policy. Secondly, General Yu and Turkish Foreign Minister claim Turkey respects the territorial integrity of Syria and Iraq. Yet, on presidential level, they declare Mosul and Aleppo are Turkish territories and station troops without the consent of these governments. During the res- recent stage of war in Syria, the Turkish army has demonstrated their pervasive involvement, especially since August of this year till now. Turkey has been intensively carrying out airstrikes, as well as using heavy equipment from the ground. While we are here, civilians in Aleppo are being targeted. Yesterday, at least five civilians have been killed and dozens injured after the Turkish troops opened artillery and tank fire on the outskirts of Aleppo. This is not only the case. The Turkish troops have been deliberately targeting civilians in Aleppo. As you are aware, this is the city of Christian minorities that have become target of Turkish troops and Daesh. I believe the security issue of the Christian population is urgent, and the Turkish military should be urgently withdrawn from the Syrian territory. General, my question is, do you have clear timeline when the Turkish troops will be withdrawn from the Syrian territory? Thank you.
Bu şimdi Ermeni milletvekilinin sorusu veyahut da efendim yorumları. Ermeni soykırımın bazı ülkelerin kabul etmiş olması hiçbir şey değiştirmez. Ermeni efendim bu soykırımla ilgili tabii her ülke kendi hakkını kullanabilir ve kabul edebilir. on altıncı yüzyılda Galile dünya dönüyor dediğinde bütün dünya dönmüyor diyordu. Bu hiçbir zaman dünyanın döndüğü gerçeğini değiştirmedi. Dolayısıyla bütün ülkeler soykırım var dese dahi burada soykırım olmadığı gerçeği değiştirilemez.
Dolayısıyla bütün ülkeler soykırım var dese dahi burada soykırım olmadığı gerçeği değiştirilemez. Dolayısıyla burada e, bizim e, Suriye'nin, Irak'ın toprak bütünlüğüne mücadele, müdahale ettiğimiz şeklindeki bir yorum, olayların bilinmiyorsa ve cahillik yoksa efendim e, bir art niyet vardır. Bizim hiçbir şekilde Suriye ile Irak'la, Suriye'nin ve Irak'ın toprak bütünlüğüyle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Şimdi bir başka husus geldi. Bunun için en sona koydum ben e, bu şey hususu. Buradaki bu e, milletvekili, Ermeni milletvekili yine bilmiyorsa son derece art niyetli ve yalan söylüyor. Ya son derece cahil ya son derece art niyetli. Başka izahı yok. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Halep'le ilgili tek bir münasebeti yok. Tek bir şeysi yok. Attığı mermi yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu anlaşılmaz bir şey. Mutlaka Sayın Milletvekilinin hemen derhal bugün telefonla, telgrafla, kendi askeri makamlarıyla konuşup orada ne olup bittiğini öğrenmesi lazım. Yahut da kendi müttefikleri kimlerse onlarla konuşsun. Askeri koda bilgi alması lazım. Halep'le ilgili Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir tek mermi attığını söyleyen varsa ben buradan tek istifa ederim. Bu terbiyesizliktir, bu yalandır. Bu iftiradır. Bu ahlaksızlıktır. Bu işgal gerçekleştikten sonra barışçıl yollarla, diyalogla, siyasi bir takım çözümler bulunması için biraz önce Sayın Büyükelçimiz de bahsettiler. Çalışmalar var. Kim yapıyor bunu? Birleşmiş Milletler yapıyor. Kim yapıyor? Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı yapıyor. Nasıl yapıyor? Bir Minsk diye bir grup kurdular. Şimdi şu anda Azerbaycan'a Temmuz'da, Eylül'de yapılan saldırılar sonucunda artık yeter diyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz kendi ülkelerini savunmak, kendi milletini savunmak ve işgal altındaki topraklarını geri almak, öz topraklarını geri almak için bir mücadeleye girdiler. Bu mücadele başladıktan sonra bir takım çevreler diyalog demeye başladılar. Diyaloğu hatırladılar. Müzakerelerden bahsediyorlar. Görüşmelerden bahsediyorlar. Barışçıl yol ve yöntemlerden bahsediyorlar. Siyasi çözümlerden bahsediyorlar. O insanlara sormak lazım. otuz yıl nerede, ne yaptılar? otuz yıl boyunca Azerbaycan, Azerbaycanlı kardeşlerimiz diyalog için bekledi, siyasi çözüm için bekledi, müzakere için bekledi. Ne yapıldı bugüne kadar? Bunun cevabı sıfır. Dolayısıyla Azerbaycan kardeşlerimiz, Azerbaycan Türk'ü hakkını, hukukunu almak için, öz topraklarını almak için kendi vatandaşlarının oradan e, çıkarılmış olan vatandaşlarının kendi öz topraklarına, evlerine dönebilmelerini sağlamak için ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışında mücadelesini sürdürdü, sürdürüyor. Bu haklı mücadelede Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Silahlı Kuvvetleri sonuna kadar Azerbaycanlı kardeşlerin yanındadır. Bu değişmeyecek arkadaşlarım. Ve inşallah bunu da hep birlikte çalışmak suretiyle başaracağız. Ve tüm bunlara rağmen, tüm bunlara rağmen ateşkes konusunda da Azerbaycanlı kardeşlerimiz karara uydular. Ateşkes yapalım. Oradaki efendim şehitlerimizin, onların ölülerini ve diğer cenazelerin alınması bakımından. Fakat yine bu ateşkesi bozan, samimiyetsizlik yapan, bu konudaki verdikleri sözü tutmayan yine Ermenistan oldu. Biraz önce yansıda gördüğünüz gibi Gence ve diğer toprakları füzelerle çok acımasız bir şekilde oradaki sivil vatandaşı katledecek şekilde onları hedef alan evet, saldırılarını devam ettiler, devam ettiriyorlar. Dolayısıyla bunlara karşı bunların güçten başka bir şey anlamadıklarını da bütün dünya görmeli. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptıkları askeri eğitim, eğitim e, işbirliği ve danışmanlık çerçevesinde Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraberiz. Ve diğer taraftan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı da biraz önce bahsettiğim gibi öz topraklarının e, bir an önce efendim e, boşaltılması ve kendilerine tekrar verilmesi hakkını isteyen bir silahlı kuvvetlerden bahsediyoruz. Arkadaşlarım, Ermenistan, Azerbaycan topraklarını boşaltmadan, Karabağ başta olmak üzere, Ermenistan paralı askerleri ve oradaki teröristleri topraklarından çıkarmadan, onları geldikleri yere göndermeden durmak yok. Dolayısıyla Azerbaycan hakkını arıyor, hakkını alacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de, Türk Silahlı Kuvvetleri de Azerbaycanlı kardeşleriyle beraber ve beraber olmaya devam edecek. Bu anlayışsızlık, bu zulüm, bu barbarlık o kadar açık ki, bu ateşkes çerçevesinde bir fırsat verilen Ermenistan bunu dahi kötüye kullanmıştır. Bunu dahi insanlık suçu işleyerek, savaş suçu işleyerek efendim sürdürmüştür. Buradaki bu pervasızlığı üçüncü ülkelerin, üçüncü ülkelerin olaylara bakış şekli. Arkadaşlarım maalesef, maalesef çok acı bir şey ama bu bir gerçek. Eğer Türkseniz, eğer Müslümansanız size karşı bakış tamamen farklı oluyor. Hak, hukuk birbirinden ayrılmıyor. Dolayısıyla bu konuda herkesin bilgili ve bilinçli olması lazım, güçlü olmamız lazım. Hakkımızı, hukukumuzu alabilmek bakımından her zaman ülkemizi ve milletimizi korumak için hazır olmamız lazım.